Ne öyle oluyor ya? Ben
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya biz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tabii ki de Car Parking'deyiz. Uzun zamandır video atmıyordum arkadaşlar. Geri döndüm. Böyle bir arabayla geri döndüm. Bence güzel bir araba.
Güzel.
Videodayım. Kuzenim bilmiyor. Onun da kanalı var. O zaman haydi başlıyoruz. Geldim kuzen. Kuzen bugün ne yapıyoruz?
Ben niye kapattı?
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Bu arabaya, bu canavarı daha dün yaptım, motor ekledim.
İyi. İkinci modifiye edeceğim.
Hızını yapacağız arkadaşlar. Bakalım hızı kaç. Bunu denememiz lazım. Şimdi gidiyoruz. Bittiğinde geri döneceğim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi hız denemesine başlıyorum. 3 2 1.
Ben mekana gidiyorum, gelirsin.
Tamam.
Ya da dur. Galiba süpermarketin arkasına gel. Süpermarketin.
Tamam.
Herif şeyi verdi. Kime? Geliyorum. İyileşmişsin maşallah.
Arkadaşlar görüyorsunuz, 300 falan yapıyor. Bence güzel bir araba oldu. Daha fazla yapardım da bir yere yetişmem lazım. Şimdi oraya gidiyoruz. Haydi bakalım. Geliyorum kuzen.
He.
Evet arkadaşlar, arabanın içi de böyle. Bayağı güzel bence. Arkadaşlar, bildiğin Hızlı ve Öfkeli'nin arabası. Bence güzel bir araba. O zaman şimdi Rüzgar'ın yanına gidiyoruz.
Ben aldım.
Rüzgar kanka, sen neredesin? Geldim geldim.
Ben al ben.
Geldim ya, geldim.
Ben iyi. Kanka görevim var da 10 kilometre bir yolcu olarak devam et. Sana sen beni alman gerek. Kanka şu yeşil Yk1545'in.
Ne dedin?
Şu Yk1545'in sil kanka.
Nereye gidiyoruz?
Şey. Kanka 10 kilometre dolaş işte ya. Gez dolaş.
Tamamdır. O sırada da arabanın hızını ölçmüş oluruz. Ay.
Ben gez böyle bir yer. Şey gitti de çünkü gezemez.
Tamam tamam.
Güzel.
Arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Rüzgar bu arada kayıttaydın.
Yine oyuna nokta galiba.
Rüzgar bu arada kayıttaydın. Ne demek istiyorsun? Evet, Rüzgar şu an bir dondu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Rüzgar kayıttaydın. Ne demek istiyorsun arkadaşlara? Rüzgar.
Evet arkadaşlar, Rüzgar aramadan çıktı. Bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve beğenme tuşunu kırmayı unutmayın. Haydi bay bay. Bu arada önümüz ikinci videomda şu arabaların yarısını satacağım. İnşallah güzel bir paramız olacak. Yani hedefimiz bir 5 milyon. 5 milyon para biriktirmek. Haydi görüşürüz. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.